Merhabalar, ara sıra böyle işin mutfak bölümünden de küçük şeyler paylaşıyorum. Bu da öyle bir video. Hem kanalla ilgili hem de YouTube yayıncılarının belki bilmediği bir şeydir. Onu da söyleyeyim dedim, başıma geldi. Şimdi kanalın biliyorsunuz katıl seçeneği var ama bir de hediye etmek var. Benim kanalımın üyeleri aslında daha çok bu hediye edilen üyeliklerden oluşuyordu. Yani yüz kişi ise kanalın abone sayısı, bir üç yüz de onların hediye ettiği kişiler sayesinde vardı. Yani dört yüz kişi oluyordu. Böyle düşünebilirsiniz. Ben geçen ay öncelikle bütün bu katıl sistemini değiştirdim ve yeni fiyatlandırmalara geçtim. En düşük fiyatı da işte on beş lira olanı da artık kullanmıyorum. Çünkü yarısını kaybediyorum zaten bana gelene kadar. Dedim ki ya bu sizden çıkarken on beş çıktığı için bana az gelmesi sizi ilgilendirmiyor. Sizden çıkan on beş sonuçta. Hiç çıkmasın daha iyi. Çünkü totalde pek bir para etmiyordu. Sizi rahatsız ettiğimize değmez. Bunu iptal ettim. Yeni fiyatlar çıktı. Minimum kırk T L ama hediye seçeneği kayboldu. Ben dedim ki herhalde yeni olunca bir süre YouTube bunu açmıyor. Fiyatlar değişince beklemeye başladım. Bekle bekle yok. En sonunda gittim mesaj attım, mail attım desteğe. Şöyle ilginç bir bilgi öğrendim. Dedi ki YouTube desteği, abonelik dedi sadece beş dolar seviyesine denk gelen parada oluyor. Şimdi bu ne demek? YouTube'un Türkiye için şöyle bir listesi var. Soldaki fiyatlar YouTube'un resmi fiyatları dolar cinsinden, sağdakiler T L olarak fiyatları. Bu kura göre hesaplanmıyor. Yani doğrudan kura göre hesaplanmıyor. Zaten görüyorsunuz. Şu an ben bu videoyu çekerken dolar kuru yaklaşık otuz beş lira. Şimdi baktığınız zaman bir dolarlık şuradaki seçenek iki buçuk lira. Hani otuz beş olması gerekirken iki buçuk. Demek ki Türkiye'ye özel bir fiyatlandırma var burada. Dediler ki normalde beş dolar hediye edilebiliyor. beş dolarlık kısım hediye edilebiliyor. Onun da dedi eşleniği on beş Türk lirası. Yani on beş liralık bir katıl açarsan o zaman hediye seçeneği gelir. Ben de on beş lirayı kaldırmıştım zaten hani bu segmenti. O yüzden hediye seçeneğini de uçurmuş oldum. Benim şu an en düşük seviyem kırk lira. O da işte sekiz dolara denk geliyormuş onların listesinde. Diyor ki sekiz dolara abonelik hediye edemezsin. on beş liralık açacaksın. O da işte beş dolara denk gelecek bizim tarifede. O zaman olur. Ben bile bunu şimdi öğrendim. Hani o yüzden videosunu yapmak istedim. Hani böyle bir şey olur ileride. Çünkü çoğumuzun başına gelecek. Gösterdim size işte tarifeyi. iki buçuk lira ne? beş lira ne? Bunların işte zaten yüzde otuzunu YouTube alıyor. Kalanından da eğer ki devletle anlaştıysanız yüzde on beşini devlet alıyor. Yarısı gitti zaten. Bunlar için uğraşmaya, insanları da yormaya değmez. O yüzden ben kırk liranın daha makul olduğunu düşünmüştüm. Çünkü onun yarısı hiç olmazsa yirmi oluyor. Ki o da yıl sonuna kadar önümüzdeki yılın enflasyonuyla eriyip gidecek. Biz Türk vatandaşı olduğumuz için bizim böyle bir derdimiz var. Fiyatlandırmaları zırt pırt, hani ben Migros olsam her gün onlar gibi domatese zam yapsam tamam, ama burada öyle olmuyor. Burada fiyatı değiştirdiğiniz zaman o eski fiyata abone olan herkesin aboneliği iptal ediliyor, oluyor. Hepsinin parası iade ediliyor ve yeni abonelik ondan sonra başlıyor. Ben de geçenlerde işte bunu yaptığım zaman üyelerimin çoğunu kaybetmiş oldum. Hatta tam bir ay oldu ben fiyat listesini değiştirdi. Şöyle bir istatistik vereyim, ilginç. Üyelerin yüzde seksen beşi gitmiş.
Yani ben bunu resetlediğim zaman, çünkü çoğu kişi zaten en ucuz fiyattan abone olmuşlardı. Katıldan katılmışlardı. Bunların yüzde seksen beşi gitmiş. Ama onların onlarla beraber onların hediye ettikleri de gidince yüzde yüz doksan beş çıkıyor. Hani şeye şaşırabilirsiniz ya, yüzde yüzün üstüne nasıl çıkabilir? İşte böyle çıkıyor. Çünkü asıl aboneler var, bir de yancılar var. İşte onları katınca yüzde yüz doksan beşi kaybedilmiş. Peki yüzde yüz doksan beş üyelik gittiyse, iptal olduysa benim işte bu tarifeyi değiştirmemden gelir ne kadar azalmıştır yüzde olarak? yüzde elli azaldı. Yani bir yanda yüzde yüz doksan beş, bir yanda yüzde elli. Niye? Çünkü çoğunluğu zaten bu on beş liralık giriş seviyesi aboneliğiydi. E bu o kadar az kazandırıyor ki gittikleri zaman bu kadar insan gitmiş, e, etkisi yüzde elli. Bu nedenle Türkiye için artık bu giriş seviyesi aboneliklerin bir anlamı kalmadı. Enflasyona yenik düştü. Birçok kanalda iki lira, beş lira vesaire görüyorsunuz ama çok anlamsız değerler. İşte ben dediğim gibi kırk lirayı hani günümüzün enflasyon ortamında başlangıç olarak, yani seneye başlangıç olarak makul görüyorum. Çünkü yarısı zaten gidiyor. Öteki kalan yirmi de iki bin yirmi beşin sonunda erimiş olacak. Yani kırk liradan kalan yirmi liranın satın alma gücü, bugün yirmi liranın satın alma gücü iki bin yirmi beşin sonunda herhalde on, bugünün on lirası kadar olur. O zaman bir daha güncelleriz. Ama işte bu yüzden de ne oldu? Abonelik hediye etme sistemi çalışmıyor. Çünkü YouTube yeterince düşük bulmadı fiyatı. Bence saçma. Hani çünkü benim izleyicim kırk lira da olsa birilerine hediye eder. Ben tanıyorum benim izleyicilerimi. Hediye edenlerin önemli bir kısmı zaten yurt dışından geliyordu. Yani açıkçası bu fiyatlar onları çok korkutmazdı diye düşünüyorum. Ama YouTube'da sistem böyleymiş. O nedenle hani çok soruluyordu özellikle canlı yayınlarımda. İşte genel bir cevap vermiş olayım. Hem de işte bu işi yapanların da haberi olsun. Eğer fiyatlarınızı, minimum fiyatlarınızı on beşin üzerine çekerseniz, en azından bu videonun çekildiği tarihte, işte Aralık ayında çekiyorum, abone hediye etme sistemi devre dışı kalıyor. Bunu söylemişken işte tabii ki desteklemeyi istediğiniz kanallara, ben olmam şart değil, bir şekilde desteğinizi gösterebilirsiniz. İlla abonelik hediye etmenize gerek yok. Zaten bütün bu işler gördüğünüz üzere sponsorlar üzerinden gidiyor. Sponsor olmazsa var olmamız mümkün değil. Sizin sponsorluğunuzda illa hediye abonelikle ya da hatta katılla olması şart değil. Bu videoların hepsinde işte adına YouTube'un çeşitli şeyler diyor. Teşekkür diyor. Süper Chat'te işte canlı yayında Süper Chat var. Bir sürü şekilde aslında tabii ki destek olabilirsiniz. Yayıncılara beğenmek de destektir. Hype puanlarını kullanmak da destektir. İlla para değil. Hatta bazen işte o hype'lar, beğenler parayla satın alınamayacak kadar işte videoyu yükseltmeye yarar. Arananlar da çıkmaya yarar. Bunların hepsi bize fayda. Ama ben biraz daha fazlasını yapmak istiyorum diyorsanız sevdiğiniz kanallara bu şekilde katıldan katılabilirsiniz. Diğer desteklere göre her ay yenilendiği için her ay o kanala işte abone olmuş oluyorsunuz ücretli bir şekilde, ona bir destek sağlamış oluyorsunuz.
Önemli tarafı şu, hani farkı ne? Bazen bir kişi gelir, chat'e bin lira bırakır gider. E, bu zaten o bir sürü aboneliğin yerine geçmiş oluyor ama bu öngörülemez bir şey. Yani o bin lira ne zaman gelecek bilemezsiniz. Ama abonelik öyle değil. Abonelik sayısını bilince önünüzdeki ay ne kadar geliriniz var onu biraz tahmin edebilir hale geliyorsunuz. İşte ona göre harcama yapabilirsiniz. Ona göre kanala kullanabilirsiniz. Ben ki ben genellikle oradaki parayı kanal için kullanıyorum. Önünüzü görmenizi sağlar. İşte aboneliğin güzel tarafı budur. Önünüzü daha rahat görürsünüz. Evet, bu videoda söyleyecek başka bir şeyim yok. Soruyordunuz. İşte hediye edemiyoruz benim yayınlarda diye ki yayınların sayısını biraz arttırınca göze batmaya başladı. Sebebi bu. Maalesef YouTube'un şartları böyleymiş. Ben de yeni öğrendim. Artık birisi sorarsa söylersiniz. Evet, takip etmek için abone ola tıklayabilirsiniz. Çana tıklarsınız. Bildirim gelir. Tabii ki katıldan katılabilirsiniz. Hype puanlarınızı kullanabilirsiniz ya da basitçe beğene tıklayabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.